Hello, hoş geldiniz. Let's go.
Başladı, başladı Kemal, başladı, başladı. Görüşürüz bu arada hocam.
Acılar görüşürüz. Teşekkür ediyorum. YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
ıstırırım.
Yerim. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas ve like atmayı da unutma.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Yayıncı olmak isteyen arkadaşlar varsa koltuktan düşme kesinlikle yayınların herhangi bir yerinde yapılması gerekiyor yani bunu söyleyeyim. Koltuktan düşmemiş herhangi bir yayıncı benim için hala bir yayıncı değildir.
Öyle mi? Aa.
Ben de henüz düşemedim. Güzel bir RP çatısı altına uyduracağım. Ben bir gün açacağım kendimi koltuktan.
A few moments later.
Koltuk çok Farklı bir model oldu anasını s**eyim ya.
kaplı yer değil ya. Koltuk bir sağa yatırıyor bir sola yatırıyor.
Ne oldu?
Eyvah.
Çağrı. Ben ne dedim?
Hello YouTube.
Oy bayağı gitti.
Kendisine otur.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bel fıtığı gırtlatması yapıyorum. Bel fıtığı olanlar için gösterdim. Alternatif.
Aynı oğlum.
Yavru at da var, yavru at, yavru at.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas atı. Lan ne yaptın? Oğlum çevirmeyecektik onu. E'ye bas dedim sana. E'ye bas dedim. Lan niye öldürdün sen?
Koltuk zaten şeymiş ya, biraz sıkıntılıymış, böyle bir tarafa doğru oturuyormuş zaten. İşte gitti yani sonunda.
Aa, oğlum bu Kene'nin emcüklediği yer gitgide bir şey oldu buraya ya.
Harbi ama bir şeyler sürüp böyle çevirip mevirip almışlardı ben
Yok, hiçbir şey Hiçbir şey yok.
Şey sıvı sabun biliyorum ben de. Sıvı sabun döküyorsun etrafına, cımbızla çekiyorsun diye biliyorum. Yavaşça kayganlaşıyor ya o.
Hayır bak Sabunun ortasını deliyorsun.
Ne?
Ondan sonra ucu yanmasın diye.
Ne
<laughs>
Ben bir şey soracağım. Evet. Sen dedin ya sabunun ortasını deliyoruz ya. Kene minnacık şey nasıl oluyor?
Sabunun ortasını deliyorsun. Keneyi böyle içine alacak şekilde yukarı aşağı yukarı aşağı.
Kene.
Böyle ona şey yapınca kene sürtünmeden dolayı büyüyor. Büyüdüğü zaman da...
Hayır, sen onu yanlış biliyorsun.
Hayır.
Kayganlaşıyor, kendisi oradan çıkıyor. Ay yine ben de...
Fulya abla yattım arkadaşlar. Bence bu konuya son verelim. Yazıktır, günahtır, yapmayalım bakın.
Ananın ama ya.
Kanka çok özür dilerim. Kanka ne dinliyorsun?
Hiti mi var?
Görebilmen için imkansızı denemen gerekiyor.
Wow.
Bak çok iyisin ha. Anasını avradını götünü. Ananı ananı s**.
Çok iyi.
Bas konuş yapma. Bas konuş yapma. Bas konuş.
Az konuştaydı senin Kemal, o yüzden.
Oyundan geliyor mu şu an sesim? Dur dur. Oyundan geliyor mu?
Bu ne?
Sen benimle kafa tutabileceğini mi sandın yeğenim?
La oğlum amına çaktım. Evlat olsan sevinmezsin lan gevşek.
Bilmeyenler varsa Muhammed'in mesleğini, Muhammed Semaver.
Kemal'in gülüşüne o kadar kopuyorum ki.
Ben de şaşırmıştım ilk başta öğrendiğimde, yani önyargı yapmak gibi olmasın da böyle hani kafamda oturtamamıştım hani benim yayın tarzım.
Ne?
Semaver değil miydi? Oğlum ben hep karıştırıyorum yani.
Semaver mi?
Hangisi çay veren de hangisi? Ben hep karıştırıyorum yani, biri piknik tüpü.
Merhaba Eray.
Ses az geliyor. Şeyi kapatsana, şarkıyı kapatsanız abi.
Heyecanlandım ya.
Heyecanlanacak hiçbir şey yok. Neden?
Sana aşığım onda.
Aa ne?
Yok ki.
Uy.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa sus.
Düşüyorum ya.
Çok yanlış bir karar.
Hayır, sanırım aptal salak seviyorum.
Ne?
Allah Allah, ben niye aptal salak oldum ya? Ben niye aptallığımı aptallığımı gördünüz ya? Çok ayıp.
Ayıp yatakta olur, geçelim istiyorsan.
Hey.
Terbiyesizlik oluyor ama şu an bak. Bak terbiyesizlik oluyor.
31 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 31. Özür dilerim. Bununla ilgili kararı ne bu? Abla senin taşahını yerim. Abla senin. <laughs> Abi böyle bir soru. Ne yani, yemeyeyim mi? <laughs>
Bir şey söyleyeyim mi size? Gerçekten büyük yüzsüzler var bak. Banlanıyor. Öyle banlanma taleplerine cevaplar var ki bende de var yani. Yüzsüz ya. Özür dilerken de yüzsüz.
Bu sefer zihin gücümle Bahadır'ı nasıl çağırıyorum biliyor musunuz? Japone! Buraya gelmen lazım. Bahadır! Geliyor geliyor. Bahadır!
Ay abi.
Hayır hayır hayır. Çok iyi olmaz mıydı ama bir şey diyeceğim.
Evet, yayında haber olmuş. 2 hafta önce duyurmuştum ama
Yayında haberi olduğu için çok hırslı amına koyayım.
Hayır, nefretle yani boğazını sıkabilir her an.
Ne?
Adam seni gırtlaklıyor.
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Semra Egel Leyla'sız Mecnun. Nada bir abonelik <laughs> hediye. Çok teşekkür ederim. Kesine bereket. Çok sağ ol. Hoş geldin aramıza Leyla'sız Mecnun.
Gırtlak.
Nada bir.
Şu an boğazımı sıkıyor ve gözlerime nefretle bakıyor.
Evet yani.
Ya abi onu yapamam ki şu an. Oldu mu lan?
Aa! Ha bunu biliyorum. Şey bu dumandan yanıyor. O sönmeden dumanına tutarsan yine ateşi yine yanıyor değil mi? Öyle bir şey.
Magic! Nasıl yani? Magical!
Oo, görüşürüz reis. Oo. Eyvallah, eyvallah. Lan mal lan lan.
İki tekerde tuttuldum lan.
Online değil mi bu? Aa, biz hiç online oynamadık. Evet.
Alo.
Online oynayalım.
Oradan otobüse binerim. Oradan otobüse binerim. Amına kodumun oğlu seni.
Oğlum beni delirtmeyin. Bak kapatın mikrofonu. Kapat mikrofonu. Kapat mikrofonu. Kapat mikrofonu. Kapat. Mikrofonu kapat.
Direksiyonda çözecek bir şey yokmuş ki Furkan. Direksiyonun pedalın USB'sini bir direksiyonun pedalın USB'sini direksiyona takacağımı gitmişim o USB'yi şeye takmışım kasaya. <laughs> O yüzden çalışmıyormuş. Çözülecek bir şey yokmuş ortada. Bir de dedim ki yayında USB kasaya dedim takıyorum dedim, kasadan USB sesi gelmiyor. <laughs> Kimse de demedi ki o zaman takma. Semra Tilork sana bir abonelik hediye etmiş. Semra çok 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 teşekkür ederim bütün desteğin için. Hoş geldin aramıza.
Ben sana mı sordum? Orospu çocuğu.
Hoş geldin. Teşekkür ederim.
Oğlum.
Biz bu programa 10 milyon para verdik. Çalışmıyor bu.
Bari Türkçe kitabına verseydin 10 milyon konuşurdun.
AS AS.
Sen de babana söyleseydin tohumunu uzun ataydı piç bu.
1 1 1 1.
Ona bir, ona bir.
Sen niye teksin?
Gidiyorum.
Öyle alıştık artık ya.
Aga be.
Güzel yer. Çünkü neden biliyor musun? Buradaki izleyicilerin beni çok güldürüyorlar. Kalitesi çok yüksek. Mizah kalitesi aşırı yüksek yani.
Bana gün içinde sürekli <laughs> Mehtap söylüyor zaten. Ya senin kitlen gerçekten çok zeki piçler falan. Aşkım piçler dedim ama.
Piç falan dedi mi? Ya sen ne kadar
Ben de onlar öyledir, onlar öyledir.
Ne kadar ayıp.
Komik çocuklar ama.
Ben yemin ediyorum bak Şimdi
Zeki çocuk. Fırlama var. Fırlama tabiri güzel.
Gayet hoştu.
Size terlik verebilirim ancak şöyle bir şey.
Herhalde.
Kaç numara giyiyorsunuz?
40 numara giyiyorum.
40 numara. Yeni erkek terliği var sadece o numara.
Aa ne?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Batuhan'ı sikiyorum, Batuhan'ı sikiyorum, Batuhan'ı sikiyorum, Batuhan'ı sikiyorum.
Allah Allah.
Batuhan'ı yiyorum, Batuhan'ı yiyorum. Mete'yi de
Sesim kısılmış. 2 gün sonra.
Mete'yi de sikiyorum, Mete'yi de sikiyorum.